Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet. Ne oldu? Onlar benim eski halim. Sen bakma. Er, er, er. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karne alırken ne yapabiliriz diye bir şey diyebiliriz. Bu arada kızlara özel. Kızlar gelsin sadece. İlk önce böyle siz e, şey alabilirsiniz. Adı neydi onun? Güneş kremi falan. Yüz kremi falan alabilirsiniz. Ben sivilce losyonuyla sivilce kremini kullanacağım. Gözüme geldi. Bir dakika. Evet, gözümü silip geldim. Neden bu buraya düştü? Evet. Böyle yayalım. Yayalım aynen. Şöyle. Şimdi de sivilce kremimizi sürüyoruz. Sürüyoruz. Türkçem mükemmel biliyorum. Buraya koyalım. Sonra yerine koyarım. Şöyle. Çok mu aldım ben? Yok. Böyle özellikle de poz falan fotoğraf çekinilecekse böyle şeyler önemli biz kızlar için. Biz kızlar karne çekilirken böyle karnede fotoğraf çekilirse güzel gözükmek isteriz. Yani kim çirkin gözükmek ister ki? Yani kim çirkin gözüksün? Yani böyle güzel gözüksün ama hatıra diye kalsın. Anı ve hatıralarımızın güzel olması lazım bir de. Benim anı ve hatıralarım güzel mi diye sorun. Tabii ki de evet. Hayır diyeceğimi düşünenler yanılıyor. Bugün iki tane video yükledim. İlk defa böyle bir şey yapıyorum bu arada. Aslında küçükken de yapmıştım. Küçükken bir gün uzun video olarak dört beş tane falan video yüklemiştim. O eski halime dönmeye çalışıyorum bu arada. Evet, şimdi de dudağımızı parlatmak için e, glosslar lazım.
Bu arada aynaya bakıyorum. Saygısızlık olmaz diye düşünüyorum. Bu arada o da vlog, vlog, o da vlog gelecek. Hem odamı boyadık. Yani tüm odaları boyayacağız. Bir de şekil değişti. Belli oluyordu zaten. Hem burası çalışma masam değil. Çalışma masam şurada. Burası duvar. Burada dolabım. Böyle. Yani fazla sürmeye gerek yok diye düşünüyorum. Yani ille de yanaklarım falan glosslu olsun diyorsanız ikisini bir arada tak yapabilirsiniz. Yani ben olsam dudak ay dudaklarım ve yanaklarımın öyle olması için onu uygularım. Ama ondan daha iyi bir yöntem var. Gelin. Ondan daha iyi bir yöntem bir adet vazelin. Ben hep vazelin sürüyorum. <laughs> Gerçi şu anda parladı ama olsun. Şöyle yanlarda kalmış, ortaya götürelim o yanlardakini. Bitmiş bir adet vazelin. Şöyle. Neden benim sesim değişti lan az önce? Bir şey olmadı. Evet, oldu galiba. Kızlara özel bu arada dedim zaten. <laughs> Kaç ikinci kere dedim. Arada patates gibi sıkıştım, iyi mi? <laughs> Evet. Böyle daha parlak oluyor. Yanaklarınız falan, burnunuz. En fazla nereniz parlak olsun istiyorsanız oranıza sürün vazelini. Ben her yüzümün her bölgesinin parlak olmasını seviyorum. Neden diyor sormayın. Çünkü cevabı çok iyi biliyorsunuz. Abone olup like attım mı? Sıkıldım artık bunu söylemekten, başka bir şey, başka bir şekilde diyeceğim. Abone ol, like at, kankam ol. Evet, bu daha mantıklıydı. Abone ol, kankam ol daha mantıklıydı ama. Evet, abone ol, kankam ol. Roblox videosunda dediğim gibi. Evet, ellerimizi silelim. Şimdi küpe tercihi yapacağız. Yani bir sürü küpesi olanlar zaten en güzel küpeyi seçer diye düşünüyorum.
Ama bence en güzel küpe tabii ki de neydi lan onun markası? N R Z küpe için gelin göstereyim. Bu arada bu kulağımdaki N R Z'den bir küpe. E, bu N R Z küpelerinin şeyisi, özelliği böyle deniz suyu, parfüm gibi şey ve diğer kimyasal maddelere dokunulmaması gerekiyor. Dokunmaması gerekiyor. İşte küpe tercihinizde şöyle şey olabilir. N R Z'den şöyle bir şey. Durur musun? Şöyle bir şey olabilir. Şöyle göstereyim. YouTuber'lar şöyle yapıyor ya. Ben de yapmak istiyorum. Böyle bir şey. İkisini bir arada göstereyim. Ama tek bir kötü yanı var bu küpenin. Ee, şey uyurken çıkıyor kulağınızdan. O yüzden uyurken bunu çıkartın. Yerine başka bir küpeniz varsa başka bir küpenizi takın. Şimdi ben de bunları takacağım. Ve bakın bakalım aradaki farka. Gerçi arada fark arada bir fark yok ama. Dur. Küpe tak, küpeyi takalım. Şöyle göstereyim. Deliğe takalım. Takamıyorum. Elim hala vazelinli değil mi? Elim hala vazelinli olduğu için sokamıyorum. Hı, soktum sonunda. Bakın böyle. Şimdi bu böyle, bu böyle. Bence böyle daha iyi. Çıkartalım. Şöyle şunu takacağız. Ve size son halimizi göster. Son halimizi göstereceğim. İsterseniz, dilerseniz ya da size yapabilirsiniz bunu. Üzerinize de havalı bir e, şeyiniz varsa kot cekettir, işte hırkadır. Bunu giyip giderseniz daha da mükemmel olur. üç, iki, bir. Gerçi gördünüz.
Hatta böyle şey de yapılabilir. Böyle küçük bir çanta alıp e, telefonunuzu da yanınızda gö- götürebilirsiniz bence. Belki müdür bir şey demezse ben öyle yapacağım. Müdür ve müdür yardımcısı bir şey demezse ben öyle yapmayı planlıyorum. Fotoğrafımı çekecek çünkü. Çok sıcak. İşte böyle pozlar verebilirsiniz. Eğer hocanız şey yapıyorsa ama fotoğraf çekinmek yok diyorsa poz çekemezsiniz. Bir de ne dedim ya, havalı bir kot ceket olur işte, hırka olur dedim ya. Böyle onun altına, yani üstünüze başka bir şey giyebilirsiniz. O havalı hırkaya da kot cekete göre daha onlara daha yakın hissettiğiniz, yani daha havalı hissettiğiniz şeyleri seçebilirsiniz bence. Evet, on dakika boyunca bunu yaptık değil mi? Bu arada arkadaşlar beşinci sınıfı geçtim. Türkçem doksan yedi. Bir dakika. üç puan nereden üç puan nereden gitti diye sorarsınız ya da iki mi? üç diyelim. üç puan nereden çık git gitti diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Hepsini yaptım. Hepsinin de doğru olduğunu düşünüyorum. Bence yüz olmalıydı. <laughs> Ama neyse. Böyle. Eğer geçtiyseniz geçmediyseniz de umurunuzda bile olmasın. Yani hayatınızı değiştirmiyor sonuçta bu sınavlar. Evet, böyle bir video oldu. Öptüm. Görüşürüz. Bye. Bye. Bye bye. Bye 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 bye. Abone ol kankam. Abone ol kankam. Abone ol kankam. Ay bir de bunları çıkaracağım ben değil mi? Neyse çıkartayım şu an.
Şunu çöpe atmam lazım. Fotoğraf mı çekinseydim ya? Neyse. Bir şey olmaz. Karne gününden sonra bu, bu dilediğim kadar fotoğraf çekebilirim. Eve gelince. Böyle kapatayım. Kamerayı kapattım galiba ya. Ah. Hı. Hı.